bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dört sezonunun on üçüncü haftasında oynanan Beşiktaş Gaziantepspor maçındayız. beş Aralık bin dokuz yüz doksan üç günü İnönü Stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Alican Lakot.
Değerli seyirciler, yanımızda Gaziantepspor'un başarılı futbolcusu İhsan var. İhsan, sormak istiyorum. Son maçlarda Gaziantepspor iyi futbol oynuyor, bol gol atıyor ancak kalesinde de bolca gol görüyor. Bugün için ne gibi önlemler aldınız?
Bizim belirli önlemlerimiz yok. Biz e, belli bir kalıp içinde oynamıyoruz. Yani bizde stoper oynayan arkadaş kale önünde de görülebilir maç içerisinde. Gol atmaya da gidiyor. Sağ bekimiz, sol bekimiz, böyle bir kavram yok. Sağ bek santrafor olarak da görev yapabiliyor yeri geldiğinde. Biz açık futbol oynuyoruz. Gollerimiz normal ama basit hatalardan gol yiyoruz. Bu bizi üzüyor.
Evet.
Bunun için e, bir süredir çalışmalarımız var.
Bugün ne olacak?
Bugün her şeyden önce biz yine kazanmak için oynayacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yine küçük önlemlerimiz var. Kazanacağız.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Gaziantepspor karşılaşması Beşiktaş'ın önemli bir maç. Gaziantepspor iyi futbol oynayan bir ekip. Ancak son haftalarda puan alamıyor onlar da. Bugün nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Şimdi daha iyi olan takımın adı Beşiktaş. Beşiktaş bu maçın favorisi. Ya Beşiktaş'ın kaybını düşünmüyorum ancak şöyle bir şey olursa Beşiktaş kaybedebilir. Beşiktaş oynayabileceğinin en kötüsünü oynayacak. Antep takımı da oynadığının en iyisini oynayacak. Ancak öyle ters bir skor çıkar diye düşünüyorum. Yani Beşiktaş'ın buradan puan kaybetmesi tuhaflık olur. Kazanması normal diye düşünüyorum.
Şimdi Beşiktaş'ta bugün Recep forma giyecek öğrendiğimiz kadarıyla. E, e, Feyyaz yine hastalığı sebebiyle takımdan ayrı. Bu nasıl etkileyecek?
Şimdi büyük takımların kadrolarındaki çok iyi oyuncular tabii ki oyunları etkiliyor ama Beşiktaş takımının kadrosunda olan bir oyuncu hangisi formayı buluyorsa o iş görür diye düşünüyorum. Feyyaz gibi bir golcünün olmayışı tabii ki sıkıntı getirebilir. Yalnız şurada bir şeyi göz ardı etmemek lazım. Antep takımı iki hafta üst üste seyrettiğim bir takım. Fenerbahçe maçına geldiler. Burada iki gol buldular. Evlerine döndüler. Orada Galatasaray gibi bir takımla üç gol attılar. Ama aldıkları puan hiç yok. Yani bu bir yerde Antep'in açık futbol oynadığının dışında kendi defansını düşünmediğinden dolayı böyle bir futbol mantalitesi yok. İleri gittiğin kadar arkanı düşünmek mecburiyetindesin. Eğer Beşiktaş bugün burada çok erken bir gol bulursa burada farka gider.
Sayın Engin Verel, Gaziantepspor iki haftadır iyi futbol oynamasına rağmen üç puanı kaçırıyor. Boliç gibi de etkili bir oyuncusu var. Bugün Gaziantepspor Beşiktaş karşısında ne yapabilir sizce?
Şimdi Boliç sahiden iyi bir futbolcu ve Türkiye'de tam manasıyla alıştı. Fakat Yılmaz Vural diğer takımlar olduğu gibi futbolu güzelleştirecek açık futbolu oynuyor fakat nedense defansa bir ağırlık vermiyor. Nitekim Fenerbahçe'ye iki sıfırdan iki iki yakalamasına rağmen mağlup oldu. Yine kendisi aslında üç golü bulduğu halde yine dört üç mağlubiyette puan alamadı.
Öne de geçmişti.
Tam öyle de geçmişti tabii. Bugün de tahmin ediyorum Beşiktaş'a karşı açık oynayacaktır. Fakat Beşiktaş'ın en büyük özelliği kendisine karşı açık oynayan takımlara çok gol atıyor. Herhalde bol gollü bir maç seyredeceğiz ama tahmin ettiğim kadarıyla Antep buradan da maalesef puan alamayacak.
Çalan düdük ve mücadele başlıyor. Rıza. Sağ kanada Metin'e doğru. Şenol Dokunka'ya kadar zorluk çekti. Küçük Ali. Rıza. Ve Metin. Topla buluştu. Ceza sahası içinde. Karşı karşıya. Ortaya bırakıyor Madida ve gol. Madida ve gol. Madida'nın golüyle Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Dakika on dört. Gordon Milne, Bahattin Baydar görüntüde. Gol Madida. Beşiktaş bir, Gaziantepspor sıfır. Beşiktaş Madida. Değişik açılardan bu gol ekrana gelirken bir ani atak şansı daha doğuyor Beşiktaş'ın. Orta, işte pozisyonu izliyoruz. Gol Madida. Tekrar seyrediyoruz golü. Bir başka açıdan değerli seyirciler. Metin ortası akıllı ve Madida'nın golü. Madida bastırıyor. Küçük Ali ve Gökhan birbirlerine bıraktılar. Marcelo, Büyük Hasan şut ve Zafer. Gaziantepspor mutlak bir golü kaçırıyor. Beşiktaş. Marcelo Boliç'in önüne bıraktı. Boliç kaleye vurdu. Out. Orta yaparsa tehlike. Marcelo'nun ortası yerden savunmada. Küçük Ali ikinci pozisyonda Zafer. Zafer arkadaşlarını uyarıyor. Marcelo. Şenol. Boliç. Kubilay bıraktı. Turgut vuruyor bu sefer de. Yine out. İhsan. Turgut. Sergen. Sergen'in pası sol kanada Madida'ya. Nartallo ortada. Madida. Madida sıyrılıyor rakibinden. Ceza sahasına doğru vuruşunda Metin. Tekrar seyrediyoruz pozisyonu.
Evet değerli seyirciler, karşılaşmanın ilk yarısını Beşiktaş bir sıfır önde kapadı. Yanımızda Şenol var. Evet Şenol, gene bir defans hatası ve bir sıfır yeniksiniz. Genelde denk mücadele oluyor. İkinci yarı için hocanız size neler söyledi?
Vallahi dediğiniz gibi çok denk mücadele oluyor. Biz kendi kendimize işte gördüğünüz gibi hatalarla bu güzel oyunumuzu süsleyemiyoruz. Hoca da bunları belirtti. İşte topla çok acele ettiğimizi söyledi. İnşallah forvette daha iyi organize olup sakin bir şekilde durumu lehimize çevirmeye çalışacağız.
Başarılar.
Çok teşekkür ederim.
Evet değerli seyirciler, söz
Sergen, yanında Metin var. Metin'i atarsa şimdi atıyor Metin'e. Beşiktaşlı Metin şu anda süratle ceza sahasına giriyor. Metin karşı karşıya. Ortadan Artallo. Metin topu ne kaleye ne de Artallo'ya attı. Out'a attı. Görüntüde Metin.
Rıza'nın pası Nartallo. Nartallo. Metin. Sol kanada bırakıyor Madida. Madida hareketli şut pozisyonunda. Ortaladı. Mehmet uçarak vuruyor kafayı ve kaleci Metin. Alican Lakot Yılmaz Vural'ı saha dışına çıkarabilir. Ve evet, dördüncü hakem Muhittin Boşat Yılmaz Vural'ı tribünlere davet ediyor. İlginç bir pozisyon bu. Sağ kenarına geldi. Emniyet kuvvetlerine söylüyor. Yılmaz Vural sağ kenarına geliyor tekrar. Hayır diyor Alican Lakot. Ve sağ komiserlerine Yılmaz Vural'ın dışarı çıkarılmasını istiyor. Dördüncü hakem Muhittin Boşat. Oyun şu anda durmuş durumda. Yaklaşık beş dakikadır oyun durmuş durumda. Evet, emniyet kuvvetlerinin nezareti altında Yılmaz Vural tribünlere gidiyor değerli seyirciler. Şu anda basın mensupları da olay yerine hemen geldiler. Tribünlere gönderilmesini istiyor. Bu arada Alican Lakot oyunu başlatacak ama sağ kenarı dolu. Alican Lakot hayır diyor ve oyunu başlatıyor. Kemal Sergen sol kanada, kaleci Metin kalesinden çıkıyor. Nartallo koşuyor ve Metin Nartallo'dan sıyrıldı. Şimdi de Madida'nın yanından bir de pas verdi. Gaziantepspor kale boş. Mehmet kale boş. Mehmet kaleye doğru aşırıyor topu ve top out'a gidiyor. Metin çok ilginç. Kalenin arkasına uçtu. Metin ve Mehmet görüntüye geliyor. Boliç araya girdi, bıraktı Büyük Hasan'a. Büyük Hasan'dan Boliç'e. Boliç ceza sahasında karşı karşıya ve savunma. Maçın hakemine bakıyorum, out diyor. İşte Boliç görüntüde. Mehmet. Mehmet'in pası Metin. Kompela. Metin. Metin aşırıyor. Ama elinden döndü. Tekrar Mehmet ve maçın hakemi düdüğünü çalmış durumda. Ceza sahası içinde topla dışında oynadı Metin. Şimdi hakemin kırmızı kartı gerekiyor. Evet değerli seyirciler. Kırmızı kart. Bir kaleci bilerek ceza sahası dışında elle oynarsa kurallar kırmızı kartı gerektiriyor. Ve Metin de kırmızı kartı gördü. Gaziantepspor'da oyuncu değişikliği olmuştu. Çok ilginç bir karşılaşma bu. İşte pozisyonu izliyoruz. Metin, kaleci Metin'le karşı karşıya adaşıyla kaleci Metin eliyle karşılıyor ve bunun sonucunda da kırmızı kartı görüyor.
Mehmet, Sergen ve Mehmet karşı karşıya. Mehmet gole gidiyor. Mehmet vuruyor. Kaleciye dokundu top ve korner. Mutlak bir gol fırsatıydı Beşiktaş için. Sol kanattan köşe vuruşu kullanacak siyah beyazlar. Görüntüde Mehmet ve karşı karşıya kaldığı pozisyon. Vuruşu kalecinin ayakları arasından kornere giden top. Marcelo, Küçük Ali ve Rıza. Topu önde buldu Rıza. Savunmada az adamla yakalandı Gaziantepspor. Ortada Madida. Rıza geriye çıkartıyor. Sergen'in vuruşu ve top out'a gidiyor. Arka arkaya iki net pozisyon kaçırıyor Beşiktaş. Görüntüde Recep. Ve karşılaşmayı bitiriyor maçın hakemi Alican Lakot. Evet değerli seyirciler, Beşiktaş Gaziantepspor'u bir sıfır mağlup ediyor. on dördüncü dakikada Madida'nın attığı golle.